Evet muhteremler, her zaman ifade etmeye çalışıyoruz. Sufi olmak demek, mutasavvıf olmak demek, ebulvakt olmak demektir. Çünkü bizim büyüklerimiz tasavvufu anı muhafaza olarak tarif buyurmuşlar. Anı muhafaza veya anın, yani yaşadığımız zaman diliminin, vaktin vacibini bilip onu yerine getirmektir. Halk arasında bu İbnül Vakt olmak diye denilir. Vaktin oğlu olmak. Biz bunu ebulvakt olmak diye anlamak istiyoruz. Çünkü vaktin oğlu olursak vakit bizi yönlendirir. Ama vaktin babası olursak biz vakti yönlendiririz. Bu yüzden biz vaktin babası olmalıyız. Ebul vakt. İbnül Vakt değil, vaktin oğlu değil.